Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese selamlar. Sorunlarınızı diğer arkadaşlarım gibi rahat cevaplayabileceğim mi hiç bilmiyorum. Çünkü şu an çok heyecanlıyım. Hiç canlı yayın yapmamıştım. Ama inşallah sorunlarınıza en içten cevaplayabilirim. Hangi takımı tutuyorsun? Tabii ki de Fenerbahçe'yi tutuyorum. Çünkü Fenerbahçe'ni başka bir takım olarak görmüyorum. Futbolcu olmayı nasıl karar verdin? Futbolcu olmayı abimden dolayı karar verdim. Kendisi de çok başarılı bir futbolcuydu. Profesyonelliği çok sürmedi. Ama ondan dolayı da futbola başladım. Futbolcu olmasan ne olmak isterdin? Hiç bilmiyorum gerçekten. Çünkü futbola doğduğum için hayatımda hep futbol vardı. Bundan sonra da futbola devam edeceğim. Survivor sana ne öğretti? Survivor bana hayatıma çok şey kattı. Ama en fazla da çok büyük tecrübeler edindim. Survivor'dan çıkınca hayata bakış açısım çok değişecek. Ve daha da çok şeyler öğretti. <laughs> En sevdiğin renk nedir? En sevdiğim renk tabii ki de sarı laciverttir. <laughs> Orada kendini nasıl motive ediyorsun? Bu soru gerçekten çok güzel bir soru. Çünkü her gün başka bir motiveyle uyanıyorum. Tabii ki de öncelikle en sevdiklerimi düşünerek, onlar için burada olduğumu düşünerek, onlar için savaşmak zorunda olduğumu düşünerek kendimi öyle motive ediyorum. Fenerbahçe kadın takımı kurulsa kaptan olarak oynar mısın? Tabii ki de oynamak isterim. Öncelikle zaten Acun Bey'le de konuşmuştum. Keşke Fenerbahçe'de kadın takımı açılsa diye. Direkt ilk banko futbolcu ben olurdum diye söylemiştim ona da. En çok kiminle yarışmaktan keyif alıyorsun? Herkese yarışmakla keyif alıyorum. Tabii ki de en çok keyif aldığım yarış şimdiye kadar aşkımlaydı. Geçen performans oyununda birbirimiz koşarken güle güle koşuyorduk. En çok onunla keyif almıştım. Karşı takımda en sevdiğin insan kimdir? Karşı tarafta gerçekten herkesi çok seviyorum. Ama en çok samimi bulduğum Cemal Can'dır. Birleşmede ikimiz de o DJ'lik yaparken hem şarkı söyleyip hem dans ettik. Onu çok samimi buluyorum.
Evrim'i mi Nisa'yı mı zor rakip olarak görüyorsun? İkisi de gerçekten çok başarılı bir yarışmacı. Bu çok değişiyor. Nisa'nın hızına bazen yetişemiyorum. Evrim'in atışına bazen yetişemiyorum. Bu gidip geliyor ama ikisi de gerçekten zor rakip. O yüzden hani kimi daha çok zor gördüğümü söyleyemem. Bazen oyun esnasında fazla sinirlendiğini düşünüyor musun? Evet, bazen gelip gidiyor bana. <laughs> Böyle bu futboldan dolayı diye düşünüyorum. Maç esnasında da mesela hakemle bir konuda mesela beni haksız yere düşürdüğünde de çok sinirleniyorum. Ve bu da tabii ki de oyun sırasında da oluyor. En sevdiğin erkek futbolcu kimler? Öncelikle tabii ki de Alex de Souza. Sonrasında Cristiano Ronaldo geliyor ve en sonunda da Emre Belözoğlu.
Vay be, beni söylemedin ha.
Ve tabii ki de Sercan Yıldırım. <laughs> Sorularınız gerçekten çok güzel sorulardı. Sorularım bitti. Çok heyecanlıyım şu an, elim çok titriyor. Soruları o kadar hızlı okuyup cevapladım ki sorularım bitti. Sizinle buradan canlı yayın yaptığım için gerçekten çok mutluyum ve heyecanlıyım. İnşallah bundan sonra da buradan çıkınca da sizinle böyle canlı yayın yaparım.
Bravo Aycan.
Bravo Aycan, bravo.
Bravo Aycan.